<laughs> İşte bu be, işte bu, işte bu. Kızım kazandın. Aa, ey benim! <laughs> Aşkım, kraliçem. Ya ben sana ne diyeyim? Daha ne diyeyim? Şu an dünyanın en mutlu insanıyım ben.
Teşekkürleri kabul etmek için aramadım tatlım. Olaylardan haberin var mı diye bakmaya aradım.
Aa, var, var olmaz olur mu? O göz doktorunu çektik yolumdan. Şu an dünyanın en mutlu insanıyım.
Neyse sen şimdi sevin, ben kapatıyorum.
Burcu?
Aşkım, canım, hoş geldin sevgilim.
Oğlum ne yapıyorsun? Bak sen hamilesin. Bu aylar hassastır. Biraz kendine çeki düzen ver ya. Ne oldu?
Doğru, doğru söylüyorsun.
Söyle.
Dikkat edeyim ben.
Ne oldu söyle bakayım. Ha?
Vay Serhan Baba! Sitemizin şeni. Yine yıkılıyorsun be.
Ne haber kardeşim?
İyi iyi abi. Belki siparişleri falan vardı, onları aldım.
Ha.
Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Ya iyi işte. Evet, bildiğin gibi hayat.
Ha. Yok birader sen iyi değilsin. Ben seni hemen yüzünden anlıyorum ya. Ne oldu anlat bakayım bir. Bu hırsızlık olayı falan biraz bozdu tabii değil mi?
Ya ne bileyim işte. Öyle pek de iyi değil dediğin gibi. Böyle bir iyi olacak gibi oldu. Sonra olmadı. Son hırsızlık olayı da tüy dikti anlayacaksın.
Biraz aç be. Dökül biraz ha, biraz aç.
Sonra açarız. Ben şimdi gideyim, geç kalıyorum.
Tamam kardeşim. E arada bir uğra ya. Bir çay çorba bir şey yapalım. Bak hiç görüşemiyoruz.
Tamam, olur.
Tamam. Hadi Serhan. İyi bak kendine. Sıkma canına. Kolay gelsin, öptüm.
Allah Allah. Nereye düşürdüm mü? Ne yaptım ya? Yok. Bu evde hiçbir şey bulmanın imkanı yok ki. Şu dağınıklığa bak. Yok.
Günaydın aşkım.
Günaydın canım.
Nereye sen böyle?
Ben bu saatte nereye giderim? İşe. Anahtarları bulabilirsem tabii.
İyi de aşkım bugün evi görecektik ya beraber.
Ha yok. Bugün olmaz. Hayatta olmaz. Bugün mal gelecek.
Adamlar sabahtan beri kaç kere arıyorlar.
Ya ne demek mal gelecek? Dün konuştuk, bugün gideriz yarın dedin bana.
E canım yarın gideriz. Kaçmıyor ev, acelesi yok.
Ya ne demek acelesi yok? Ne demek acelesi yok? Ben karnı burnunda ev mi taşıyayım istiyorsun Mehmet? İki dakika gidip bakacağız, ne var yani?
Ya aşkım.
Senin fikirlerin benim için çok önemli.
Ya hayatım ya.
Ama biliyorsun üzme beni ne olur bak. Öbüş de çok üzülür sonra. Hı.
İyi peki tamam. O zaman acele et, çabuk giyin tamam mı?
Hı. Hı. Tamam tamam. Ben hemen hazırlanıp geliyorum hemen. Bayılacaksın aşkım eve, adım gibi eminim.
Göreceğiz bakalım. Kimi arıyorsun sen bu saat?
Alo Pelin. Küs müyüz hala?
Yes Burcu, dinliyorum.
Ben evi aldım sayılır.
İyi, hayırlı olsun.
Hı, teşekkür ederim. Ee, artık taşındığıma göre aradaki erimemiş buzları eritmek lazım diye düşünüyorum. Hem severim ben seni. Sen çok vizyonersindir. Dekorasyondan falan da acayip iyi anlarsın.
Evime giren herkes aynı şeyi söyler Burcucuğum.
Ha tamam, ben de diyorum ki bir buluşalım. Hem barışmış oluruz hem de fikirlerini alırım senin evle ilgili. Ha?
İyi madem. Geleyim.
Aa, harika, süper. Biz de Mehmet'imle beraber yirmi dakika sonra oradayız.
Okey, görüşürüz.
Bye bye, ciao.
Ne oluyor Burcu?
Ay canım taşınıyoruz ya işte. Yani ben de yavaş yavaş ortamı kuruyorum.
Sen bu doktordan randevu aldın mı?
Hangi doktordan? Ha aldım, gittim bile. Sekizinci haftadayım. Bebek gayet sağlıklı.
Ne demek gittim? Niye gittin? Beraber gidecektik ya Burcu. Bak önemli şeyler bunlar, yapma ya.
Ya aşkım tamam panik yapma yani, beraber de gideriz. Senin müsait olduğun bir zamanda. Yani tabii doktorun da müsait olması lazım. Yani zor ama bir şekilde ayarlarız yani.
Kim peki doktorun?
Şey doktorum, e, Oya, Oya Toksöz var ya, o ona gittim ben. O benim doktorum.
Ha iyi yapmışsın tamam. Bizimkilerin arkadaşı o, iyi doktormuş. Ama bak bir daha Burcu...
Ay Mehmet bu müzik yıkılıyor.
Burcu bak bir dahaki sefere diyorum.
Ya dinle bak, çok seveceksin, bayılacaksın.
Yalancı rutubet barışmaya gelmişmiş. Ne münasebet, ateşkes istiyormuş. Ayrı kalmaya doymuş, bir özür bekliyormuş. Gideyim bari. Kız resmen dediğini yaptı. Bildiğin taşınıyor.
Anne, bir şey diyeceğim.
Canım. Ne diyeceksin? Kötü bir şey mi diyeceksin?
Yok, bir dur, bir sakin ol. Senin sinirlerin mi zayıflamış ya? Hemen evham yaptın.
Yok anneciğim yok. Ee, sinirlerim taş gibi. <laughs> Evet seni dinliyorum.
Ee, Burcu mesaj atmış. Ben yeni gördüm.
Hı hı.
Eve bakmaya gelin, oda seçelim diyor.
Bu yeni evi. E, a- almış mı baban? Almış mı evi?
Herhalde almışlar ki oda seçelim diye mesaj atıyor.
Ay Allah.
Anne iyi misin?
İyiyim anneciğim iyiyim. Bir şekerim, bir tansiyonum, bir şeyim, bir şeyim zıpladı.
İç şunu. Daha iyi misin şimdi?
İyiyim anneciğim iyiyim ya. İyiyim hakikaten. Sinirlerim bozuldu sadece.
Biraz konuşalım mı?
Konuşalım anneciğim. Hı.
Yalan yok. Ya şu son olanlar beni de çok sarstı. Ya çok saçma bir pozisyonda kaldım. Benim bir kardeşim olacak ama ben buna sevinemiyorum bile.
Haklısın İlay'cığım. Haklısın. Gerçekten çok üzgünüm. Ee, ama böyle düşünme ne olur.
Ya iyi de ben bu kadar etkilendiysem Ayaz bundan nasıl etkilenecek? Ya bu çocuğun psikolojisi ne olacak? Bunu hiç kimse düşünmüyor mu?
Haklısın. Haklısın ama yani... Bak güzelim inan benim için çok erken. Daha ben hiçbir şey düşünemiyorum ama sana söz ben kafayı toparlayacağım tamam mı? Beraber oturacağız, konuşacağız. Ee, doğru bir yol bulacağız ve hemen Ayaz'la konuşacağız. Söz. Ben şu anda bunu beceremiyorum. Çok erken benim için.
Tamam, tamam acelesi yok zaten. Kız şimdi çağırıyor beni. Ayaz'ın da daha kurstan gelmesine var.
Hı hı.
Ben gideyim o zaman. Şu yeni ev nerede sen biliyor musun?
Gel gel. Tata.
Burcu sen benimle dalga mı geçiyorsun? Arzu'nun evi şurası ya. Yüksek sesle konuşsak duyacak. Olmaz böyle bir şey. Mümkün değil. Olamaz yani.
Ya aşkım büyütmüyor musun biraz? Yani Sarmaşık'ta başka satılık ev yoktu. Ne yapsaydım olmaz mı deseydim sırf bu yüzden.
Ya sen bir kere çok ayıp, çok tuhaf bir şey. Sen bunun farkında değil misin? Yok, mümkün değil. Yapamam ben böyle bir şey. Mümkün değil.
Ya bir de şöyle düşün. Bak Ayaz'la Nilay istedikleri zaman kardeşlerini görebilecekler. Ya hadi lütfen.
Lütfen. Ha?
Şaka mı bu? Ya yok artık, siz ciddi misiniz?
Ben de aynı şeyi söyledim ama işte.
Ne güzel değil mi? Yan yana olacağız.
Güzel mi? Sen buna güzel mi diyorsun gerçekten? Baba sen de buna okeysin yani. Baba bu sence de biraz çarpık değil mi? Böyle annemin ağzının içinde mi yaşayacaksınız gerçekten? <laughs> Oldu olacak bizim üst kata taşınsaydınız. Direkt evin içine yani.
Yok Nilay'cığım, yani sitede başka satılık ev yoktu. Hem annen için de sorun değil. Dert etme bu kadar, eminim.
Orasını bana bırak istersen. Ben biliyorum annem için neyin sıkıntı olup olmadığını.
Kızım sen de biraz sakin ol tabii. Sakin şey yapalım.
Cidden bak. Hem annem böyle şeyleri dert ediyor olsaydı öyle hemencik boşanmazdı. Böyle şeylere gerçekten takılmıyor. O çok güçlü bir kadın. Hissettim ben. Nilay'cığım, ben seninle hiç kötü olmak istemiyorum gerçekten. Artık aramızdaki bağ da güçleniyor. Bir kardeşin olacak.
Hello, ben geldim.
Pelin'cim hoş geldin canım. Her zamanki gibi çok şıksın.
Teşekkür ederim. Aa, siz de mi buradaydınız?
Tweet'i de geldi, tam olduk.
Bir kedi gördüm sanki.
Ay çok komik.
Merhaba Pelin.
Merhaba canım.
Hadi kızım gel biz içeri girelim biraz konuşuruz hem.
Her zamanki gibi çok incesin. Çok teşekkür ederim.
Yok. Bu böyle olmayacak. Benim yüzleşmem lazım.
Tamam patlattın. Bayıldım. Zaten hep söylerim. Sarmaşığın en şık kadını sensin.
Nasıl yani? Ay aşk olsun ya. Sister'ız biz. Öyle şey olur mu? Ne zaman istersen her zaman bebeğim.
Hmm. Ah canım. Sağ ol tatlım. Neyse bakarsın gittiğimde sana da alırım. Ay
Oya Hanım ve Arzu Hanım cephesi üst üste ölümcül yaralar aldılar. Burcu ve Merve Hanım cephesi ise kazanmış gibiydiler. Pelin Hanım ise biliyorsunuz zaten.
Ee, sonra?
Sonra komiserim olaylar tamamen yön değiştirdi. Oya Hanım için de Arzu Hanım için de. Yalnız o pasif dedikleri kadın var ya. <sighs> Olay.
Peki madem. Peki.
Tamam, peki.
Ee, ay, hadi hayırlı olsun. Gelelim bakalım.
Ne o aşkım?
Bu Sigar Club'ın yönetimi değişmişti ya, Edip Bey almıştı. Hani o bir kutlama yapıyormuş. Akşam üzeri davet ediyor.
E, madem çağırıyor gidelim o zaman.
Nasıl, biz ikimiz mi?
Evet. Hem böyle küçük bir gövde gösterisi olur. Hem ben insanlarla kaynaşmış olurum.
Aynı mesaj bana da gelmiş.
Gidiyorsun değil mi?
Ay Burcu, bu kadar coşku iyi değil tatlım. Bu kadar burguncuk olduğunu belli etme istersen. Ha?
Oldu. Benim de tek derdim senin kulübünün partisiydi zaten. Başka işim yok.
Arzu!
Ay hayır ya.
Şekerim ne haber?
İyi.
Ay site magazinden yıkılıyor son zamanlarda. Ben bile hızına yetişemiyorum.
Ya o derece.
Ay şimdi senin hiçbir şeyden haberin yoktur. Dur ben seni bir güncelleyeyim.
Yok yani gerek yok aslında ya Ayşe'cim.
Aa gerek vardır, gerek vardır. Hadi gel bir acı kahveni de içerim ha.
Hadi geleyim bari ben de.
Ay olaylar olaylar.
Allah Allah.
Gerçekten inanamazsın.
Ne olmuş o kadar ya?
Anlatacağım. Hepsini bir bir vereceğim şimdi sana. Önce dedik ki Serhan otelde mi kalıyor? Eyvah yani. Aksaklar çöküyor mu? Ay ciddi olay çünkü. E sonra baktık öyle bir şey yok. Ay sonra bir de bu hırsızlık olayı. Ay ne fena. Ay hayır adam da evde yokmuş. Ay kadıncağız ayaklarını kesivermiş. Ay görsen resmen yere basamıyor.
Ee, Ayşe'cim bir lineer anlatır mısın? Benim kafam karıştı.
Ay ortalık ne karıştı ne karıştı. Ben resmen Serhan evi terk etti zannettim. O derece yani.
Ee, anladım. Peki hırsızlık diyordun.
Ha, evet hırsızlık. Merve'ler şimdi eve yeni güvenlik sistemi taktırıyorlarmış. Bizim de taktırmamız lazım. Çünkü hırsızlar falan dadanırsa fena yani. Hayır yani hoş sitede o kadar aidat ödüyoruz ama yani bilemiyorum.
Ben şu anda hiç kimsenin hayatını merak etmiyorum ya Ayşe. Hele Merve'nin hayatını hiç merak etmiyorum.
Ah canım benim ya. Ay senin de tadın kaçık tabii. Senin kız buralarda dolanmaya başlamış. E, duydum ben de bir şeyler. Aman neyse şekerim. Boş ver tatsız şeyler konuşmayalım. Aa, asıl ne soracağım ben sana? Akşamüstü kulüpteki olaya gidiyor musun? Hı?
Nereden başlasam, nasıl anlatsam bilemiyorum.
Polisleri görünce o da isteklerine bana saldırmaya başlıyor.
Kasırga oldun, yıkıp geçtin ıssız şehrimi.
O yüzden. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kalıcısınız demek ki.
E, şimdilik öyle görünüyor, evet.
Çok sevindik. Biz çok memnunuz sizin burada olmanızdan. Değil mi hayatım?
Evet, kesinlikle. Teşekkür ederiz. Burası sizin yeriniz. Buyurun lütfen. Görüşürüz. Buyursunlar.
Olmadı böyle.
Oya, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne güzel seni görmek.
Seni de.
Sen hayırdır? Burada böyle sarmaşıkta kadınlar gibi organizasyonlar yapmaya başladın.
<laughs> Yok canım. Öyle toplanalım dedim. Biraz eğleniriz.
Ya ne eğlence ne eğlence. Hayır bir şey değil, olan kız İnci'ye oldu. İnci yana yana düğün mekanını kurtarmaya çalışıyor. Ve ben elimden hiçbir şey gelmiyor. Burada böyle oturuyorum, kendimi aptal gibi hissediyorum.
Bence saçma.
Ne saçma. Ne saçması Edip. Ya bu...
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hepimiz Merve nasıl istiyorsa öyle yaşıyoruz. Serhan dönmüş eve. Hepimiz Merve için varız sanki. Biz küçük zavallı yaratıklar.
Oya tamam artık. Ama yüklendin kendine. Bak biri hile yapıp kazanıyor, sen kendini suçluyorsun. Neden kaybettim diye. Bırak bu hile yapanın ayıp olsun.
Yok şu anda söylediklerin geçmiyor bana. Kendimi geri zekalı gibi hissediyorum. Ay şu kız elimde kalacak sonunda.
Tamam sakin ol.
Çok fazla geldi bana bu kadar. Ben şöyle bir yere geçiyorum.
Şuraya geç. Hoş geldiniz.
Merhaba Edip Bey, hayırlı olsun.
Merhaba. Sağ olun, teşekkür ederim.
Merhaba Burcu ben. Mehmet'in eşiyim diyebiliriz.
Diyebileceksek diyelim o zaman. <laughs> Memnun oldum. Buyurun lütfen. Buyurun lütfen.
Ben sadece su rica edeceğim.
Oya Hanım feci kuruluyordu Burcu'ya.
Burcu o saate kadar Pelin ve Merve'ye tutunarak çok iyi gitmişti. E, ne de olsa oyun kurucuların yanında saf tutmuştu. Fakat Oya'nın radarına girmişti. Ve tehlikenin henüz farkında bile değildi.
Vay Mehmet abime bak ya. Abi çıtayı günden güne yükseltiyorsun ha. Sergi Bubka'yı aratmıyorsun yemin ediyorum. Ceketi attın ha.
Sorma Taylan. Ben de anlamadım nasıl oldu, ne zaman oldu bu hamilelik işi, ne zaman hamile kaldı?
Abi o işler şimdi şöyle oluyor. Ben anladım.
Taylan. Zaten derdim başımdan aşkın, bir de sen yapma Allah aşkına ya.
Tamam abi tamam. Ee, Aa bir dakika. Aa abi sen Burcu'dan ayrılacaksın abi, bana öyle diyordun Arzu'yla. Tekrar falan bir şeyler kovalıyordun sen. E, bu mevzu ne alaka şimdi anlamadım ben.
Kaldık böyle. Arzu'yla karşılaşmaya cesaretim yok. Hem bu hamilelik işi, hem kızın burnunun dibine taşınmaya çalışıyoruz.
Evet. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen gece yatarken falan kapıyı kilitle. Arzu seni kesebilir.
Kessin. Kessin kurtulayım. Hayatımdan bezdim ya. Taylan gülme.
Abi idolümsün ya.
Oya, sana acayip sinir oluyorum şu an, açık söyleyeyim.
Söylüyorsun zaten Pelin. Maşallah lafını esirgediğin yok.
Ay hayır yani. Benim elime öyle bir koz geçmiş ki Serhan evi terk etti diye şu sarmaşığa anons yapabilirdim ya. Ama ben ne yaptım, sana inandım. Dedim Oya'yla çözersek kökten çözeriz bu işi dedim. Ama sen ne yaptın? Ha? Hiç ahleyip öfleme. Ya adamı bildiğin dondurma kabında servis ettim Merve'ye be. Ay düşündükçe çıldıracağım.
Pelin gerçekten yeter artık. Kapat bu konuyu. Gördün işte bir şey yok. Hiçbir şey de olmayacak. Olmuyor da. Başka yöne doğru ilerle. Başka hedefler bul kendine. Merve'ye benim üzerimden saldırma fikrinden vazgeç artık.
Ay yok, ben vazgeçtim zaten. Sizden umudu kestim ben. Yazık, sen zerre düzelmeyeceksin. Hep böyle kalacaksın ya.
Ay gerçekten ben sizin bu tavırlarınızdan çok sıkıldım artık. İnsana kendini aptal gibi hissettiriyorsunuz.
Ay kusura bakma da birazcık öylesin Oya be.
Değilim canım. Değilim. Gayet aklım fikrim yerinde. Dost doğruyum ben. Ama siz o illüzyonlarınızla insana kendinden bile şüphe ettiriyorsunuz. Ay ben kime ne anlatıyorum acaba? Sen anlayabilecek misin?
Bu da bir esirikli ayol.
Ben işte konuştuğumuz her şeyi anlattım. Söyledim yani, yaptım dediklerimizi. Pelin istedi. Sana aşkından gözü dönmüş gibiydi. Oya'yı da çok kıskanıyordu.
Merve her şeyi anlattı yani. Nasıl kör bir nefretle tezgahlamışsın, planlamışsın, her şeyi anlattı.
Taylan seninle görüşmemin ne kadar yanlış olduğu konusunda uyardı beni.
Serhan gitti. Ama elbet geri gelecek. Sen öyle her zamanki gibi bir kenarda ağlayan zavallı oyacık olacaksın.
Ve tabii ki olayı kızıştıran benim can arkadaşlarım.
Hoş geldin Merve.
Hoş bulduk Edip. Ee, paltomu aldırmayacak mısın?
Estağfurullah. Ben alırım.
Seninle sonra hesaplaşacağım.
Merveciğim hoş geldin.
Burcucuğum hoş bulduk. Nasılsın tatlım?
Şahaneyim, sen?
Çok güzel gözüküyorsun. Hmm. Aa, Ayşe.
Tatlım.
Ne haber?
Güzellik.
<laughs>
Şekerim. Burcucuğum nasılsın?
İyiyim.
Çok güzelsin yine.
Senin güzelliğin.
Nasılsın?
Ay artık. Pardon, bakar mısınız? Ben paltomu ve çantamı alabilir miyim?
Nereye gidiyorsun?
Yok, ben artık burada kalamayacağım Edip. Şunların haline bakar mısın? Nedir bu ya? Ben gideceğim yani. Teşekkür ederim. Ben şu yan kapıdan kaçıyorum.
İyi peki tamam.
Tamam, görüşürüz.
Ah, Oya Hanım.
Merhaba.
Merhaba. Ee, ben gelemedim malum Burcu size gelmiş. Bir teşekkür etmek istedim.
Yalanın kuyruğu uzundur. Yol aldıkça daha da uzar. Ve sonunda mutlaka bir yerlere dolanır.
Nasıl anlamadım?
Yani ben de gelip bebeğin kalp atışlarını duymak isterdim ama Burcu bana haber vermeden gelmiş işte.
Ne oluyor ya?
Folik asit de önemli tabii bu ilk aylarda. Neyse zaten doktorun sana anlatır detaylı.
Tavsiyelerin için teşekkür ederim canım.
Ha tamam tamam tamam.
Anladım. Tabii doğru ya. Geldi bana Burcu, evet.
Evet.
Ah, ama tabii duygusal açıdan babanın da olması çok önemli.
Evet.
Ya o yüzden sizi çok iyi anlıyorum. O zaman şöyle yapalım. Ben yarına size bir randevu ayarlayayım. Beraber gelin, olur mu?
Tabii tabii. Tamam.
Tamam. On nasıl?
On gayet iyi o zaman. On diyelim.
Tamam.
Burcu nasılsa yeri biliyor.
Tabii tabii.
O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.